U bu nasıl bir sevda, kurtarılamam.
Her hafta özel röportajlarıyla ses getiren magazin hattı bu kez karavan ziyareti yaptı.
Karşımızda bugün Murda var.
Selam bro, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ünlü isimler zaman zaman enteresan, zaman zaman tuhaf kulis istekleriyle adlarından söz ettiriyor. Murda'nın da karavanında olmazsa olmazım dediği istekleri var mıydı merak edildi.
Karavan için yok ya, öyle çok özel bir... Ben Türkiye'ye geldiğimde bol ayran olsun bro. İşte döner tarzı şeyler, çünkü Hollanda'daki döner buradaki gibi güzel değil. O tür şeyler bro, işte erik olsun falan. Öyle şeyleri özlüyorum. Onlar, onlar olsun, başka da biz olalım yeter ya.
Hollanda'da doğup büyüyen Murda'nın en çok döner ve ayranı özlemesi pek tabii ki şaşırtıcı değildi.
Şurada yirmi tane ayran var.
Yok vallahi. Aynen.
Söylemiş olduğum
Hani o da yalan değil. Harbiden ayran var. <laughs>
Muhabirimiz Onur Üçkarışoğlu'nun ünlü rapçiyle buluşmasının sebebi de yeni şarkısıydı.
Şarkının adı Benimsin. Ee, yeni albümden e, bu yaz için bir single. Ee, şa- şarkı yani Murda'dan bekleyebileceğiniz bir şey. Sadece bu sefer daha bir oryantal bir havası var. Daha çok böyle kemanlara, darbukalara falan e, girdik.
Klip çekimi için Şişli'yi tercih eden Murda karavanını Kuştepe'ye çekti. Sebebini paylaşmayı da ihmal etmedi.
Biraz daha böyle e, ya hem öyle hem biraz daha böyle insanların içine girmek istedim.
Ezarsın.
Daha çok İstanbul'un böyle e, commercialized olmayan yanını. Çünkü buralar çok güzel. Demin kahvede amcalarla beraber bir sahne çektik. Şimdi de daha çok mahallenin içine gireceğiz birazdan.
Bir diğer taraftan Murda için dünyanın en hızlı hit çıkaran rapçisi desek yanılmazdık herhalde. Nitekim bir günde iki hite imza atan Murda, Aya ve Boynumdaki Chain şarkılarının çıkışını paylaştı.
İşte Ezhel Avrupa turnesine gelmişti Amsterdam'da. Orada da beraber bir stüdyoya girme kararını zaten vermiştik. Konserinden önce gündüz stüdyoya girdik. Boynumdaki chain'i yaptık. Sonra işte konserine gittik. Takıldık falan. Sonra dedik tekrar bir stüdyoya girelim. Sonra da Aya'yı yaptık. Onun yani sebebi kelimelerle anlatılamaz. Orada bir enerji oluyor. O enerjiye yükleniyorsun, devam ediyorsun. Fazla düşünmeden giriyorsun stüdyodan, ne çıkıyorsa çıkıyor.
Ezhel'le yaptıkları şarkılar Murda'nın tanınmasını sağlasa da şöhreti Hadise'yle olan partnerliğiyle yakaladı. Birlikte ard arda çıkardıkları şarkılarla ve danslarıyla ortalığı kasıp kavurdular.
Ya zaten ikimiz aslında aynı yerden geliyoruz. Yani o e, Hadise Belçika'dan, ben Hollanda, ama yaşadığımız şehirler birbirinden iki saat uzaklıkta falan. Yani Beylikdüzü'nden Etiler. O öyle bir uzaklık. Aynı trafiksiz. Ee, onun için belki oradaki hani birbirimizin geçmişini anlıyoruz. Nereden geldiğimizi anlıyor. Aynı dili konuşuyoruz. Ee, müzik konusunda zevklerimiz çok uyuşuyor. Hadise'yle aram hakikaten çok çok samimiyiz, çok yakınız.
Ne var ki ikilinin bu uyumu sadece sahnelerde değildi. Onları çok yakıştıran hayranları, samimiyetlerini fazla bulan sevenlerinin sayısı bir hayli fazlaydı. Ünlü rapçiden zaman zaman çıkan aşk iddialarına da cevap gecikmedi.
Tabii ki yaptığımız şarkılar ve çektiğimiz kliplerin de o, o- orada bir etkisi var. Ama hani o e, o görülen ekrandaki gördüğünüz şeyler e, yapmacık değil yani. Orada belli bir e, hani birbirimize o kadar güvendiğimiz için e, o da yansıyor insanlara iyi ki. Ama yani e, dostuz. Kanka. Kanka gibiyiz aynen.
Bilindiği üzere Murda ilk günden bugüne özel hayatıyla da sık sık gündeme geldi. Kızıyla sık sık fotoğraflarını paylaşan ünlü rapçi hayat arkadaşını gizli tutmasıyla çok konuşuldu. Katıldığı bir programda kızının annesiyle nikah kıymadığını söyleyen Murda, modern hayat açıklamasıyla çok eleştirildi. O günlerde ünlü rapçiye en fazla gelen yorumsa modernlik rezilliktir olmuştu.
Bu modernlik peki rezillik midir? Öyle bir yorum geldi aslında.
Aynen. Rezalet. <laughs> Yok. <laughs> E, modernlik e, dozlu bir şekilde e, yani nereden geldiğini unutmadan belli e, ahlakını bozmadan modernlik bence gerekli bir şey. Dünya değişiyor. Dünya ile beraber e, içindeki yaşayan insanlar o değişimlere de a- e, uyum sağlamalı. Onun için modernlik rezillik değil, modernlik e, artı.
Son olarak Murda kameralarımız aracılığıyla Hollanda'da yaşayan biricik kızına da özlemini dile getirdi.
İndicim. Kızım benim, seni seviyorum aşkım.